Bugün bayram çikolatalarını karşılaştırıyoruz. İlk olarak şöyle bir Dubai çikolatalı bayram çikolatası var. Bunu alalım. Ülker'in şöyle bir bayram çikolatasını buldum. Bir de şöyle bademli Hindistan cevizi var. Bunu alacağız. Toplam altı yüz seksen T L tuttu. Şuradan takip edin. Ben de koşarak eve gidiyorum. Geldim. Fiyatlar enteresan. Arcello diye bir marka daha önce duymamıştım. İçinde bütün badem var. Hem bütün badem var hem yüz lira. Kafalarda soru işaretleri. Şöyle içinde bir sürü var. Bir markanın çikolatasına benziyor. Söylemeyeyim adını. Tadı da benziyor. Tadı birebir aynı neredeyse. İçinde kaç tane olduğu yazmıyor ama yüz lira inanılmaz bir tat. Şimdi Ülker Select. Bu biraz daha üst düzey misafire. Bayramda gelen toruna verilecek çikolata gibi. Bak şöyle. Bunun da yurt dışında çok benzeri var. Bakalım tadı benziyor mu? İçi dolgulu. Dolgu falan olması güzeldi. iki yüz küsür liraydı bu. Abi şu yüz lira ya. Ve üç yüz yirmi dokuz liralık fiyatıyla. Adıyla Dubai koyunca yapıştırıyorlar hemen üç yüz küsürü. Bu nasıl açılacak ya? Allah! Ana bu bizim Ece'ye benziyor. Çıtırtı okey ama harçta bir sıkıntı var. Antep fıstığı yoğunluğu az gibi geldi bana. Ülker Select iyi. Hani biraz daha böyle daha özenilen misafirlere verilir ama fiyat performans olarak hiç bilmediğim Arcello'yu alırım.